Evet, gününüz hayırlı ve bereketli olsun kıymetli dostlar. Türkiye'nin eski damızlık materyali, eski hayvanlarımız. Bu materyallerimiz işte yerli karamız, Güney Anadolu kırmızımız, onlardan doğan yavrular. Bunlar Türkiye'nin eskiden gerçekten elindeki mevcut hayvanlarıydı. Bu hayvanlar bazı bölgelerde hala üretiliyor. Bunlara pis mal diyorlar, kötü mal diyorlar. Ama ve lakin işin enteresanı hayvanlar da aslında etine beslenebilecek hayvanlar. Çapları ufak, yaşları olgun, kurbanlıklarda, kurbanlık zamanı ele geçmeyen hayvanlar. Kurbanlık zamanı olmayan zamanlarda da ete besleyebilirsiniz. Yani etle ilgili de enteresan şeyleri var. Adını sen getir. Yapıları var. Kısa sürede besiye uğraşabilecek hayvanlar. Yani besi yapabileceğiniz. Hayvanlarımızın hepsi de serbest beside. Yapı itibariyle de şu anda yani istediğiniz bir şekilde, rahat bir şekilde götürebileceğiniz. Buradaki esas temel hayvanların işte uygun maliyetlerden temin edilebilmesi. Yani maliyet uygun olursa bu hayvanlar da netice itibariyle para kazandıracak hayvanlar. İşte ne kadar zorlayacağız, ne kadar et yapacak onu merak ediyoruz. Daha önce hiç beslemedik ama şu andaki gidişatları fena değil. İçlerinden bir damar iyi olanlar var mesela. Şu hayvan da büyük bir ihtimalle yerli bir hayvan ama işte baba biraz iyi olunca işi çok farklılaştırmış. Yoksa yapı itibariyle gerçekten güzel, iyi etlenecek, iyi de olacak. Çünkü bu saatten sonra gidecek yeri yok, büyüyecek daha fazla yerleri yok. O sebepten dolayı şeyi yok yani. <laughs> Gidecek yeri yok. Safi ete çalışacak. 5-6 aylık bir besi yapıp bakacağız kilogramda et kilogramı ne verecek, karkas ne verecek, canlı ağırlık artışı ne olacak. Ortalama canlı ağırlığı 215 kilo civarında geldiydi hayvanlar. Şu anda da yaklaşık 3 aylık bir besi dönemindeyiz. 3 ay oldu hayvanları besiye almamız. İşte ne kadar karkas yapacağı önemli. Yani para kazandırır mı, kazandırmaz mı? Yoksa bu mal da Türkiye'de şu anda gerçekten bazı bölgelerde yoğun bulunuyor. Pek fazla kimsenin tercih etmediği hayvanlar. Kimsenin almadığı hayvanlar. Ama buna rağmen deneme yapmak lazım. Ama şöyle de söyleyeyim. Ortalama aynı maliyetlerden şu bitişik padoktaki hayvanlarımız vardı. Onlar da aynı maliyetlerden girdiydi. O hayvanlardan büyüklükler aynı ama hayvanlar büyüyecek. Yani çok hafif şu hayvandan dönse bu hayvan şeyi kapatacak. Yani bunlar geldiklerinde aynı büyüklüklerinde. Irk biraz kaliteli bir ırk, işin şeklini şemalini değiştiriyor.
Yoksa bu da yani besisi güzel olacak bir hayvana benziyor. Genelde yaylımda oluyorlar. Hayvanları çok böyle sıkıntıya sokmadığı, hayvanların strese girmediği, rahat şartlara dayanıklı hayvanlar. Bizim işte eski yerli hayvanımız birebir orijinal yerli hayvanımız. Bakalım biraz belki fiyatlar düzelirse <laughs> içinden bir çorba içirir. Ama denemek lazım. Yani bu hayvanlardan da Türkiye genelinde özellikle şu anda yayla dönüşü bu hayvanların da çeşitliliğini bulma imkanınız var. Bu hayvanlar da padok yaptığınızda yer işgal etmeyen, yemi de iyi yiyor şu anda. Sıkıntı yapmıyor. Bazıları bayağı güzel olmaya başladı yani. Doluyor yani, doldurduğunu gösteriyor. Yani bir de var bu adamlara Angus atılsaymış demek ki Brangus gibi hayvan olurmuş. <laughs> Gene serbest yemlemede besliyoruz. Biz serbest yemlemeden memnunuz. Ondan şaşmıyoruz. Bizim yapabileceğimiz tek şey o. Şu anki şartlarda, Türkiye şartlarında işçilik çok zahmetli ve sıkıntılı. Tek alternatifimiz bu zahmet içerisinde şeyimizin kolaylaşması. Yani işimizin kolaylaşması. O da ancak serbest yemle oluyor, serbest beslemeyle oluyor. İşçilik yönünden bizi bayağı rahatlatıyor. Memnunuz. Türkiye'de yapmak isteyen arkadaşlara da tavsiye ediyoruz.